Ben size diyorum arkadaşlar, beni takip edin, abone olun ve bildirim zilini açın. Bu şekilde köy evlerini istiyorsanız muhakkak abone olun arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir yerdeyiz. Muğla Ortaca Akıncı Mahallesi'nde. Eve bakar mısınız arkadaşlar? Tek katlı, e, yerden yüksek. Yerden yüksek olmasının artısı şudur. E, biliyorsunuz bu bölge yerden rutubet, nem alır. Yani nem aldığı için de yerden yüksek olması her zaman evin iyidir. Bundan dolayı içerisi devamlı kuru kalır. Evet arkadaşlar, şimdi burası bir köy evi. Burasının kullanım alanı şu ufak bahçe. Ayrıyetten burası. Şöyle gel. Arkaya bakalım bakalım. Gel bakalım. Şimdi şu arka kısmı düzenlemeniz gerekiyor. Yani düzenlemeniz gerekiyor derken tabii ki sizin şeyinize kalmış. Ee, buralara ekebilirsiniz. İşte bu, bu bölgede ağaçlar var. Arkadaşlar yan komşunun muzları.
Geçelim bakalım içeriye. İçeride kaç odamız var? Şimdi ben hatırlamıyorum burasını. Daha evvelden bakmıştım ama kaç oda var hep beraber bakalım bakalım. Evet. Öncelikle şu oturma alanınız çok güzel. Hani tam böyle e, rahatlıkla büyük bir masa, işte büyük bir aileyle beraber e, yemek yiyebileceğiniz bir yer. Gayet de geniş. Yani baktığı manzara. E, arkadaşlar burası yol. Şöyle gösterelim de. Burası yol. Bunun arkasındaki bahçe, yolun arkasındaki e, başka bir arkadaşa ait. Başka bir amcamıza ait daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şimdi hemen içeri girip içeride kaç odamız var ona bir bakalım bakalım. Şimdi köy evi olmasına rağmen ee, gayet düzgün, kullanılabilir bir ev. Yani öyle eski püskü köy evlerinden değil arkadaşlar. Şöyle bir mutfağa giriyoruz. Burası gayet geniş. Yine ön tarafa manzaralı. Ee, burada masanızı e, ve yemeklerinizi yiyebileceğiniz bir alan, boş bir alan var. Şuradan şöyle gelelim. Burası salon arkadaşlar. Salon çok büyük. Yani köy evine göre. E, gayet de kullanışlı bir salon. Hemen iki oda görüyorum ben burada. Ayrıyetten bir tuvalet bu şekilde. Ee, olmazsa olmaz köy evlerinin tuvaletlerinden. Ayrıca bu şekilde bir banyomuz var. Banyoda gayet kullanılabilir bir şekilde banyo arkadaşlar. Normal alafranga tuvaleti vesairesi var. Banyo çıkışında işte çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir yer var. Onun haricinde üstüne bir dolap yapmışlar. Gayet kullanışlı. Burada yine arka bahçeye bakan güzel bir oda. Bu odada e, genişlik olarak gayet güzel. Ferah. Arkadaki bahçeye baktığı için de arka bahçe genelde sessiz oluyor burada. Burada yaşayan bir teyzemiz var arka bahçede. E, onda var mı yok mu belli değil. O yüzden sessizdir buraları. Yine köy evimizin olmazsa olmazı e, tuvaletin hemen dışında bir e, banyo. E, olacak o kadar. Şey, banyo diyorum. Lavabo. Evet arkadaşlar. Burası da ikinci odamız, yatak odamız. Burada çok güzel bir e, büyük bir dolap var. Hemen hemen üç dört kişinin neredeyse eşyasını alacak kadar büyük bir dolap var arkadaşlar. Nerede söyleyeyim. Yine burası arka bahçeye bakıyor. Dediğim gibi arka bahçemiz sessiz. Muz ağaçlarıyla uyanırsınız. Ee, ne bileyim işte zeytin ağacıyla uyanırsınız. Cırcır böcekleriyle uyanırsınız. Sineklikler arkadaşlar, sineklikler. Bütün camlarda sineklik var. Şimdi bu evin özelliklerinden biraz bahsedeyim. Şöyle çıkalım. Şimdi burası arkadaşlar çatılı bir ev. Güneş enerjimiz var. Ondan sonra ee, çoğu köy evinde çatı olmuyor genelde. İşte üstten su alıyor. Burada var arkadaşlar. Burada, burasının su alması gibi bir durum olmaz. Ee, burası kiralık arkadaşlar. Ayrıyetten güneş enerjimiz dediğimiz gibi var. Ee, sıcak suyunuz devamlı akar. Ee, yaklaşık yirmi metre ileride köyün ana yolu var arkadaşlar. Minibüsler Ortaca'ya e, devamlı geçer. Yaklaşık on beş yirmi dakikada bir minibüs görebilirsiniz burada arkadaşlar. E, ulaşım vesaire çok rahattır. Dümdüz bir yolu vardır. Ara-, aracı olanlar için asfaltımız dümdüzdür. İşte bisikletle dahi buradan Ortaca'ya, Sarıgerme'ye gidebilirsiniz. Yani burası öyle bir yer ki şöyle söyleyeyim, Ortaca'ya yaklaşık bir altı yedi kilometre civarında. Yine Sarıgerme'ye de o civarda altı yedi kilometre civarında. Denize yaklaşık, e, yine Sarıgerme işte altı yedi kilometre diyelim biz ona. E, havaalanı on beş dakika araçla gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani burası her yerin ortasında bir yer diyelim. Çok da güzel, e, sessiz, sakin bir mahallenin içerisinde. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Şimdi bu evde ne yazık ki evcil hayvana müsaade edilmiyor. Yani köpeğe vesaireye. Çünkü yan taraftaki evimizde bebek olduğu için e, çok ses çıkartıyor. Köpek havlama sesinden dolayı bebek uyuyamıyor. Ondan ötürü ne yazık ki hani köy evi olmasına rağmen burada evcil hayvan bakamıyorsunuz. Ama e, dediğim gibi sadece köy evinde yaşamak istiyorsanız evet burası güzel bir yer. E, mahalle olarak da güzel, işte komşular olarak da güvenli, e, temiz bir mahalle diyelim. Arkadaşlar burası dediğim gibi e, çok güzel bir oturuma sahip. İşte e, çok böyle sakin, sessiz. Bu kadar sessizliğe nazaran Şehre vesaireye çok yakın. Ee, burada rahat edersiniz. Hani kira olarak da kiramız şu anda iki bin iki yüz elli lira burası için düşünülüyor. Ev sahibinin telefonunu aşağıya yazıyorum. Buraya dediğim gibi hem evcil hayvan vesaire istenilmiyor, hem de aile olması isteniliyor. Ona da dikkat ediyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoları görmek istiyorsanız ve bu video biliyorsunuz en fazla üç dört gün duracaktır. üç dört gün sonra kiralanmış olacaktır burası. Hani bunu beş gün, altı gün, on gün sonra izliyorsanız burası muhakkak kiralanmıştır. Ee, ama siz yine de aşağıdaki telefon numarası aramayı unutmayın. Bu tip videoları istiyorsanız dediğim gibi zile basın. Zilden haberdar olun. Yani size direkt bildirim gelsin ve bana abone olun ki, e, bu tip videoları kaçırmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.